Şu anda Korumşanlı, Erdemli'nin Korumşanlı köyündeyiz. Karbüratörcü Mustafa Bey'in bahçesindeyiz. Arkadaşlar, burada gördüğünüz üzere bir güneş paneli ve ona bağlı olan bir pompa sistemi var. Yerin altından suyu çekiyor güneş paneli pompamız. Ve bu sürücümüze, daha doğrusu pompayı kontrol eden sürücümüzün yanındayız şu an. Gördüğünüz gibi kapalı. Arkadaşlar, yapmış olduğumuz uzaktan kontrol, pompa kontrol sistemi sayesinde bulunduğumuz yerden, istediğimiz yerden sistemi kontrol edeceğiz. Bakın şu an sistem veri tabanına bağlandı ve görüntü olarak geldi. Şimdi mesela bakın pompaya basıyorum. Gördüğünüz üzere sürücü saymaya başladı. Yani çalışmaya başladı. Bu şekilde istediğiniz yerden bu kuyu pompalarınızı veya güneş paneli bu sistemimizi uzaktan çalıştırarak arkadaşlar hem zaman kaybını hem de motorunuzu koruyacak bir sistem olarak da kullanabilirsiniz. Şöyle ki motorun kademeyle birleştiği yerde arkadaşlar freze var. Bu freze su dökülmediğinde su içinde kaldığı için ısınıyor ve motor gereksiz yere çalışarak iş yapmadığından bir süre sonra frezenin yıpranmasına neden oluyor. Bu tür olayları önlemek için de bu sistemler size bir kolaylık veya maddi zararlarınızı önleyecektir. Bunun dışında bakın şu an 50 Hz'de sabitlendi. Yine programda açık. Süre vermiştik bir dakika. Ya kendi otomatik kapatacak ya da biz şu an kapatıyoruz. Gördüğünüz bakın sürücü geriye saymaya başladı. Diyeceğim arkadaşlar, bu sistemde hem zaman kaybını önlüyorsunuz. İstediğiniz yerden, yurt dışından bile sistemi çalıştırabilirsiniz. Çünkü veri tabanlı bir sistem. Bu sayede artı suyun geçmediğinde veya elektrik olup olmadığını, yani buradaki oluşan arızaları da önceden tespit ediyorsunuz. Yine süre vererek istediğiniz zaman kapatıyorsunuz gereksiz zamanlarda. Gereksiz yere yani pompanın suyu dökemediği zamanlarda bile yani gereksiz çalışmasını engellemiş oluyorsunuz. Şimdi yine arkadaşlar burada Mustafa Bey'in bahçesinde 5 tane de vana taktık. Bu vana sistemimizin kontrol panosu görmüş olduğunuz şu güneş panelinden almakta. Yani şöyle söyleyeyim, çok küçük bir enerji sayesinde biz buradaki takmış olduğumuz elektronik vanaları yine program üzerinden çalıştırabiliyoruz. Bakın burası ana kontrol panomuz ve şurada da gördüğünüz gibi 3 tane vana, yine aşağıda 2 tane bahçenin uzağında 2 tane vanamız da mevcut. Yine kablolarımızı yaptık şu şekilde. Hatta kamera sistemi de kurduk burada. Görmüş olduğunuz üzere kabloları, birazdan kamerayı da kurarız buraya. Böylece hem üçüncü bir göz olarak da sistemi gözlemleyebilirsiniz. Ne yapıyoruz? Bu vanalarımız daha önceki videolarımızda da mevcut. Yine bir programı açıyoruz arkadaşlar. Vana sulama sistemimizi. Evet. Şu an çok müşteri olunca programın yerini bulmaya çalışıyorum. Evet. Geldi şu an. Bakın program geldi. Buradan mesela birinci vana bastık.
Bir saniye. Bakın ses geldi. Şu an üzerinde de ekranda zaten program açıldığını söylüyor. Yine aynı şekilde ikinci vanamız. Üçüncü vanamız. Bakın. Yine süre vermemiz gerekiyor arkadaşlar programa. Yoksa 30 saniye sonra hani işlem yapılmadığı için sistem şey yapar, kapatır. Şu an bakın emri verdim. Bir dakika çalışın sulama olarak ya da normal sulama değil de sıralı sulama dediğimiz. Bakın şu an vana 1 başladı. Sadece vana 1 açık. Diğer ikisini kapatmaya başladı. Niye? Sıralı sulama dediğimiz, yani bir dakika bunu sulayacak, kapatacak. Bir dakika sonra bunu açacak. Tekrar öbürünü kapatırken bu gene kapalı. Sonra ikinciyi de kapattıktan sonra üçe. Böyle bu şekilde gerektiğinde bir kere ayar yaparak müşterimiz bahçesini rahat bir şekilde sulayacak. Evet. Gördüğünüz üzere. Şimdi birazdan bir dakika sonra vana 2'ye geçecek. Şu vanamız çalışmaya başlayacak. Arkadaşlar bu sistemler sayesinde zamanınızı dediğim gibi size bırakıyoruz. Ve bu bağlamda çiftçinin verim artışını da sağladığımı düşünüyorum. Evet, şu an mevcut yerimiz Silifke ama Erdemli bölgesindeyiz. Mersin'e kadar, Mersin, Mut, Akdeniz bölgesine hitap ediyoruz. Teknik servis mevcuttur. Evet, teşekkür ederim. Bakın şu arada da bakın biri kapattı, ikiyi açmaya başladı. Gördüğünüz üzere sistem çalışıyor. Tamam.